Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi şarkılı Brawl Stars'ın devamını yapıyoruz.
Tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle fişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim.
Hadi.
Şekerliyse cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmaz.
Arkadaşlar.
Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre.
Arkadaşlar istediğiniz için yaptım.
Unutmadan söylüyorum burada. Kullanmıyorum madde filan. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes.
Allah belanı öleceğim.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Oynuyorum bak. Oyunda oynuyorum.
Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya.
Oyunda oynuyordum lan.
Gittiğimiz gibi direkt paket ola.
Bakın.
Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitaya ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Lan. Öldün öldün.
Tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle fişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim.
Oğlum bak Bibi'ye yavaş yedi.
Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerliyse cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. Unutmadan söylüyorum burada. Kullanmıyorum.
Arkadaşlar bir de diyeceğim ki böyle şeyler atmayın ya. Adam akıllı böyle güzel şeyler atar mısınız ya?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Ne oldu lan?
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitaya ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerliyse cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. Ve unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Burada vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Kes kes kes.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Burada vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanı hadi söz bize bomba. Tekine torbacı veririm sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkartak. Adana çocuğu bu, ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim.
Lan bunu niye seçtim?
Manitaya yazma ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerliyse cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. Unutmadan söylüyorum burada. Kullanmıyorum madde.
Evet arkadaşlar, bendeki bütün şarkıları yapıyoruz.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Gel lan buraya.
Biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Yana yana. Görün gece gözlerim aman
Döndüm o yolları yana yana.
yana. Görün lan ultim dolsun. Hadi be ulti.
Yana yana. Kararır gece aman, döndüm o yolları yana yana.
Lan.
Yalanın
Bir bin para alır geçmişe düşne yana yana. Kara kara gidiyor. Allah.
geçmişe düş yine yana yana.
Benim başım bu yollara geçmişe düş yana yana. Geçmişe düş yana yana. Bu. Oğlum bu bir şey yapmadı, o niye kazandı?
Geri geri gözlerim aman gitti yolları yana yana. Larım biri bin para alır geçmişin.
Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana.
Bam.
Yalanın biri bin para aman,
Geçmişe düş yine yana yana.
Kararır gece gözlerim aman,
Kutu ver bana, kutu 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 kutu. Kutu kutu kanser kutu kutu. Lan.
Duygulanıp bir gün bunu açacak, anıları acıları onu sarıp yıkacak.
Tüh.
Hatırlatır beni sana bugün bütün adımlar, kalanlara bakıp gözyaşına yüzük katacak yanına.
Bak arkadaşlar böyle oluyor.
Kalmamış yaptıkları onun yanına. Kalır acılar yanına hiç yarına. Planı yok muymuş gibi yürür yanıma, düşecek yanıma hiç acımam yanına. Kalmamış yaptıkları onun yanına. Kalır acılar yanına hiç yarına.
Bali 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 bali.
Planı yok muymuş gibi yürür yanıma, düşecek yanıma hiç acımam. Kararır gece gözlerim aman,
Ve ulti babası.
para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Lan yediniz lan beni.
Aman döndüm o yolları yana yana.
Kaçayım ben, kaçayım.
Para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Birisi gelsin ultimi ona yapacağım. Bak. Öyle olmaz. Dost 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 dost. Lan. Huhu. Allah. Ha bak yerim ha sizi. Bak. Lan. Lan. Ay senin ben. Dünya. Şu an. Lan gori gogi gogi. Ay gigo gori gogi. Git oralara al. <laughs> Georgi. Al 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 al. Ye şunları, ye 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 ye. Kaç. Aferin lan Gogo Gori. Lan Mr. P. Ajan P. Bak seni yerim bak.
La! Arkadaşlar ya. Bak size yemin ediyorum 22 ay 12 bin kupaydım. Lan oğlum ne olduysa bana nazar mı değdirdiniz? Ne olduysa 11.000 kaç oldum? 350 oldum ya. Lan git oradakini al sen. Yoktu. Al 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 al. Allah belanı. Kaç oğlum, eceliniz geldi. Senin ecelin geldi. Allah senin.
Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an.
Hadi oğlum ondan sonra. Çıkayım lan. Oo. Ha, yürü git lan. Lan çık lan buradan. Buradan karakter alacaktım. Sevmiyorum. Seni sevmiyorum ama gene de kıyamıyorum sana. He bak aferin. Hakikaten Çiçek aslında güzel ha burada. Alamazsın, alamazsın, alamazsın. Sana dedim almayacaksın. Almayacaksın lan, almayacaksın. Aferin lo. Koy lan.
Eldeyip kanatma saranım
Lan Allah sizi.
Kanar gizli gizli sevdan
Kaça kaç oldu? Oo 8'e 2.
Bu yarayı bana verenim gelsin. Yanar gizli
Ya kafayı yiyeceğim. Sen gelmez miydin?
Gül desem güler, ben yoluna canım
Ulan süperçel. Kaça kaç? Oo. Aynen ha, burada şey alacağım. Piper. Pipi. Kaça kaç. Oo, oo, lan oh. Arkadaşlar bakmadan oynayayım mı lan? Öldüm bak, biliyorum. Böyle kalsın bu.
Bulamadım bir benzerin eşini.
Asana.
Bırakmazdım peşini.
Jatçkin şeyi yoktur arkadaşlar.
Saçın başını.
Böyle kupası yoktur. Çünkü hiç oynamıyorum. Ne oldu? Oo, senin ara kupa oldu.
Ben yoluna canımı
Sen sok. Buradan ne alacağım oğlum? Piper nerede? Bak kafayı yedim.
Gel desem gelir miydin? Gül desem güler miydin? Ben yoluna canım koydum. Öl desem ölür müydün? Öl desem ölür müydün ya?
Evet. Arda katili. O orada da Piper var. <laughs> Lan Piper. Ha, 11.
Bazen duyarsızdır, bazen işitir.
11.
Bazen kabuk tutar, bazen kaşıtır.
Kapat lan şunu görem. Ya böyle küçük kalsın.
Bazen ateş olur,
Lan olmadı. Kapat şunu, kapat.
gizli gizli sevdan kavrulur. Gel desem gelir miydin? Gül desem güler miydin? Ben yoluna canım
Za adamı böyle yaparlar dedim.
desem ölür müydün? Öl desem ölür müydün?
Lan 16 yap.
Gel desem gelir miydin? Gül desem güler miydin?
Ben yoluna canım koydum. Öl desem ölmez miydin?
Oo, sen kimsin lan? Şuralarda mısın? Hasan!
Koyran.
Böyle var. Bana zor var. Kele kele kal. Kafama tatil. Yanım sakin. Lan delirdim lan. Lan gel lan buraya. Gel lan gel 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 gel. Lan oğlum Ahmet ben sana ne dedim ben senin ben o gelmişinin.
Yapar her gece kovdum kafaları dinleme gerçeği
Amber senin ben onu. Kendime geldim kırıldım çoktan, yok yere kalbime kırmadım olsun, bir kere ölmedim olsun. İşe ani. Lan kim bizi öldürecek? Evet arkadaşlar bugün bu kadar.